Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz çekiyor beni direkt. Ekranda ne görürsen onu görüyor. Arkadaşlar yolda belde lastik patladı. Lastik patladığı zaman ne yapacağız? Janttan çıktı. Arkadaşlar itekleyerek geldi. Şöyle bakalım, ellerin göster. Evet, sanat girmiş, elin göster, sanat girmiş, elini göster, sanat girmiş, lastik çıkmış. Evet. Şimdi bu lastikte jantın üzerinde iteleyerek geldiler. Sorun değil. Mesele şu arkadaşlar. Lastik öyle bir yerden patlamış ki tam fitillikti. Bak şuradan. Şimdi buraya ben fitilini attım. Fakat bu fitile bir de zırh koyacağız. Şöyle bir zırhımız var. Yeşil. Lastik zaten tırışka jumbo olmuş. Torneo, anlaşın Torneo en berbat lastiği arkadaşlar. Bitmek üzere. Ne yapacaksın? Bir daha yolda kalmamak için fitile ilave bir de bu ilaçtan katıyoruz. Bu ilacımız şöyle bir şey var. Şöyle çıkıyor. İçinde kauçuklar var. İğneyi çıkarıyoruz. Bu ilacı atarken şu iğnemizi çıkarıyoruz öncelikle. İğneyi çıkardıktan sonra bu tüp buna yeterli gelir. Bu normalde 3-4 lastiğe yeterli bir malzeme. Attık içine. Ne var ne yok attık. Ne yaptık arkadaşlar? İçini kauçukla donattık. Şimdi bunu çöpe atıyoruz öncelikle. Şundan bir kurtulalım. Şimdi lastiğimizi bunu içine sıktıktan sonra motorumuzun şöyle iğnesini takıyoruz. Bak bu arkadaş uyanıklık yapmış, iğne anahtarı bulunduruyor yanında. İğne anahtarı nedir? Buradaki iğneyi çıkarmak için. Niye? Süt attın değil mi içine gelmeden önce? Fayda etti mi? Etmedi. Yani. Şimdi böyle de bir durum var. Şimdi arkadaşlar oraya gittim olmadı, buraya gittim olmadı. Ruhi Usta'ya geldim oluyor. Bu sefer de ne alıyor? Ya ustam işte bu yama olmaz mı diyen arkadaş da burada. Demek ki yama olmuyormuş. Doğru mu? <laughs> Şimdi lastiğe yama niye olmaz arkadaşlar? Zaten yerli milli kauçuk oranı düşük. Yama, iç yama yaptırdığın zaman araba lastiği gibi değil. Araba lastiğinin kauçuk oranı fazla. Törpülediğin zaman balon yapmaz. Motor lastiğinde içten yama yaptırmaya kalktığın zaman lastikçi ne yapıyor? Hırcır hırcır lastiği inceltti, geçmiş olsun. Ondan sonra yapıştırdı yamayı. Havayı bastın, buradan baloncuklar oluşuyor. Zaten bu Anlaş Tourneo lastiği durduğu yerde baloncuk oluşturan bir lastik. Yani normal bir lastik değil. Hani Michelin falan olur. Kaliteli bir lastik olur. Pirelli olur. Torneo olur. Morneo olur. Atarsın. Şimdi şu sistemi yapıyoruz. Basıyoruz havayı. Burada avantajını söyleyeceğim arkadaşlar. Bu yaptığımız işlemin avantajlarını söyleyeceğim. Bunun avantajı nedir arkadaşlar? Yolda belde kaldın. Lastiğe ufak bir çivi girdi veya jantın kenarından kaçacak. Bak mesela bak şurada hafif kaçırmalar var gibiydi. Hepsini yok etti.
Şöyle bakıyoruz, deniyoruz, bir şey yok. Şimdi fitil atarken de sistemli fitil atmak lazım. Yani deliğin tam olduğu yere atmak lazım. Şimdi bazıları geliyor fitil tutmamış. Yanına bir fitil daha. Zaten bak gelin lastikteki dandikliği göstereyim. Lastiğin bak orta dişleri gitmiş. Yanlar kendiliğinden bak takoz gibi oluyor. Şöyle gösterelim. Bildiğin takoz. Ama şimdi bugün bir lastik dünyanın parası bu. 17 jant mı 18 mi? Ona da bakacağız. Şimdi tekrar kontrollerini yaptık. Son kontrollerini, en ufak bir sıkıntı yok. Lastiğimiz taş gibi oldu. Şimdi içindeki jelin tamamen her yerine dağılmasını sağlıyoruz. Binmeden önce. Tekrar yaptık. Bu şekilde dağıldı. Evet, zincirde mincirde de sıkıntılar var. Onlar önemli değil. Motorumuz fark etmiyor. Bu ne? Titanic.
RKS.
Titanic 150S modeli arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, hiçbir yerde kaçak göçek yok. Şimdi burada bir de bakacağımız bir nokta daha var. Sibop iğnesine bakıyoruz. Sibop iğnesinden de kaçak yok. İkinci köpüğü devreye sokuyoruz. Var mı kaçak? En ufak bir kaçak yok. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu iğneyi biraz daha sıkacağız. Çünkü o iğne anahtarı tam sıkmadı herhalde. Sıktık. Şimdi kaçak var mı bakalım. Kaçak yok. O zaman ne yapıyoruz? Şu civatayı takacağız. Bir dakika, kaçak var gibi biraz. İğnede. Bak iğne hafif hafif kabarcık veriyor. Bak görüyor musun? İğnenin o kabarcığını kesmemiz lazım. O zaman da ne yapıyoruz? Tekrar gevşetip tekrar sıkıyoruz. İğneden kabarcık vermemesi için. Evet. Şimdi kabarcık vermedi. Şimdi buna dikkat edeceğiz. İğneden kaçırır, sabaha kadar lastiğin iner. O zaman da ne olur? Canta biner. Şimdi bu burada duruyor. Çok güzel. Kenarına baktık. Kaçak göçek yok. İşlem bitmiştir. Şöyle bu jellerin içinde şöyle iğne sökme aparatı da oluyor. Ama biz şunları kullanıyoruz genelde. Böyle de bir durum var. Şimdi patlak lastikle çok uzun süreli üzerinde gitmeye gelmez. Şimdi üzerine binmeden gelmiş bu arkadaşlar. Oradan kurtardı. Şimdi hem üzerine binip hem lastik patlak o şekilde gelirsen lastik direkt çöp olur. Şu an lastikler de aşırı pahalı. Niye pahalı? Bak mesela burada ne diyor? 130 70 17. 17 racinglerde, yarış motorlarında kullanılan bir ebat olduğu için 4 katı pahalı. Normal bu 18 olsa bedava. 17 olunca 18'in 4 katı pahalı. 17 olmasından dolayı. Bu da niye? Bu Çin mallarına da bakıyorum. Motor dandik. Lastiğini racing lastiği kullanıyor adam. Mesela bu mondiallar falan var. Driftler, mriftler. Al bir drift, bir lastiği 5 milyar. Ha, böyle de bir durum var yani. Onun için ne yapacağız? Piyasada Standart lastik ebatlarına sahip motor alacağız. Buradan bir konuya daha gelmiş oluyoruz. Motor alırken hani hava filtresi, yağ filtresi, zinciriydi, dişlisiydi, bujisiydi, işte ön balata, arka balata bakıyorduk ya. Artık bundan sonra lastik ebatlarına da bakın arkadaşlar. Motorunuz 17, 16, 15, 11 ara lastikse lastik fiyatını bir alın, ondan sonra motor alın. Şimdi motor alıyorlar. Aradan daha 1000 kilometre geliyor. Ya bu lastikler iyi değil, lastik değiştireceğim. 2 lastik 5000 lira, 10.000 lira. Onlara dikkat edeceğiz. Şimdi bu motor neden kurtarıyor? Ortadan amortisörlü, üstten eksantrik. Bugün bir Honda çalışma sistemi gibi sistem var. Motoru gayet başarılı gibi duruyor. Yüzeysel şöyle bakıyoruz. Evet. Sıkıntılı bir motora benzemiyor. Ayak marşı gitmiş, önemli değil. Şura bura derken motor bilinecek vaziyete gelmiş. Konfor sereyi de koymuş. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kanalımıza abone olalım, like atalım arkadaşlar. Bir lastik faciasını atlattık. Evet, yolda kalırsanız böyle bir durumda arkadaşlar bunun maliyeti ne olur diye soran var. Burada maliyetten ziyade yol servis ücreti. Mesela bugün şehir içine bir yere adam yolda kaldı, arabayla gidiyorum, 1000 liradan aşağı gidilmez. Bu neye benziyor? Taksi kaç para yazıyorsa usta da onu almak zorunda kalıyor. Çünkü aracıyla gittiği için. Motorla bile gitsen ufak bir lastik patla 500 lira işçiliği var. Ama şimdi bu arkadaşlardan biz ne alacağız mesela? 100 lira alsak bizi kurtarıyor. Niye? Ayağımıza kadar gelmiş. Hepsinin eli ayağı kirpas içinde kalmış. Bugün adamlar elini yıkasa 100 lira masrafı var. Şimdi öyle de bir durum var. Şimdi motoru itekleyerek gelmek iyi bir şey. Niye iyi bir şey? Lastikten kurtardı. Üstüne binip gelse, motora acımasa bu sefer lastiği değiştirecek. Bu lastik dupleks tutmasa o da ayrı bir dert. Şimdi en azından dupleks özelliğini kaybetmiş. Oradan kurtarıyor. Tabii bu uzak mesafede kalırsın, üstüne binip geldiğin zaman inan ki hem lastiği bitirirsin, hem jantı, hem zinciri, hem dişliği. Onun için olduğu yerde bırak, çekici çağır, o şekilde gel, daha mantıklı. Ama lastik yolda kaldı vesaire kaldı. Bunlarla alakalı şöyle bir işlemler yapılıyor. İçine benzin sıkıyorsun, balata sprey sıkıyorsun. Hava kompresörü olması lazım. Bir yandan hava basarken bir yandan çakmağı çalıyorsun. Püf ediyor, dupleks tutabiliyor. Tabii bunun videolar var internette ama orada yapanlar profesyonel kişiler. Siz bunları yapmaya kalktığınız zaman motorunuz yanabilir yani. Buna da dikkat edeceğiz. Hoşça kalın, dostça kalın, iyi seyirler diliyorum.